Ne kadar çok hayat bir hiç uğruna sonlanıyor, değil mi? altmış sekiz yaşındaki bir emekli öğretmen trafikte dövülerek öldürülüyorsa hangimiz güvende hissedebiliriz? Giresun'da yaşanan korkunç olay yine hepimizi sarstı. Emekli öğretmen Abdullah Coşkun aracını arkadan çarpan bir şahıs tarafından tekme ve yumruklarla dakikalarca darp edilerek öldürüldü. Evet, yanlış duymadınız. altmış sekiz yaşındaydı. Kanseri daha yeni yenmişti. Trafikte gündüz vakti kalabalığın ortasında dövülerek öldürüldü. Üstelik saldırganlar kaçmadı, saklanmadı. Görüntüler ortada, tanıklar ortada, saldırı açık ve net. TrendMEDYA Editör Masası soruyor. Bu ülkede insanlar neden bu kadar kolay öldürülebiliyor? Bir trafik kazası tartışması birkaç saniyede tek taraflı bir linçe dönüşebiliyorsa bu öfke toplumunu kim yarattı? Bizi birbirimize bu kadar tehlikeli şekilde yabancılaştıran şey ne? Devlet, kamu düzeni ve caydırıcılık ne zaman nerede devreye girecek? Görüntüler açık, saldırı açık, ölüm açık. Peki bu kadar net bir cinayette bile adalet hızlı işlemezse hangi olayda işler? Yarın bir başka şehirde, bir başka tartışmada bir başka insan aynı kaderi mi yaşayacak? Bu ülkenin sokakları, caddeleri, kavşakları ne zaman yeniden güvenli olacak? Üç yıl kanserle savaşmış bu kişiyi koruyamayan sistem neyi koruyabilecek? Ve kızı Ayşe Coşkun Beyan, kendi babasını hayata döndürmek için üç yıl mücadele eden bir doktor. Babasını bir trafik kavgasında birkaç dakikada kaybetti. Bu toplumun vicdanı bunlara nasıl dayanabilir? Öfke kontrolü olmayan bir toplum nasıl medeni bir yaşam kurabilir? Trafikte, sokakta, okulda, hastanede, markette, komşulukta hemen her tartışmada yumruklara sarılan bir toplum olduk. Bu gidişin sonu neresi? Şiddeti engellemek için hangi adımlar atılmalı? Bu olaydan sonra hangi anne baba çocuğunu trafikte güvende hissederek yola çıkarabilir? Abdullah Coşkun'un eşi Hanife Coşkun'un sözleri ise kan dondurdu. Eşimin kanseri yeni yendiğini anlatmaya çalıştım, beni de dövmeye kalktı. Bu sözleri okuyan hangi aile, kişi tedirgin olmaz? Adalet bu kez geç mi kalacak yoksa toplum gerçekten bir şeylerin değiştiğini görecek mi? Bu olay bireysel bir kavga değildir. Bu bir toplumsal çürüme alarmıdır.
Bir ülkede insanlar trafikte öldürülüyorsa kimse kendini güvende hissetmez. Ve bu soruların cevabını aramak sadece yargının değil, toplumun, siyasetin, akademinin, medyanın ve herkesin meselesidir. Bir insanın hayatı bu kadar ucuzsa yarın kimin hayatı korunabilir? Lütfen siz de düşüncelerinizi ve yorumlarınızı postun altına